Hangi tarzda bir salon takımı arıyorsunuz?
Polatlı Mondihome olarak müşteri memnuniyetini bir adım öteye taşımak için mağazamıza Robomondi'yi dahil ettik.
Robomondi müşterilerimize ürün konusunda yardımcı olan, onlara rehberlik eden ve aynı zamanda mağaza içerisinde ikramlarımızı sunan ve çocuklara karşı eğlenceli anlarına eşlik eden bir pozisyonda.
Salon takımlarınıza bakacaktım da yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki size yardımcı olabilirim. Size mobilyalar bölümüne kadar eşlik edeyim.
Mağazamızın modern ve yenilikçi atmosferini geliştiriyor. Müşterilerimizin mağazada kalma oranını artırdığından dolayı mağazada ziyaretçi trafiğimizi olumlu noktada etkiliyor.
Firmamıza yenilikçi ve inovatif bir bakış açısı kazandırdı. Bu robotik çağa ayak uydurma açısından öncü firma olmaktan bu konuda gururluyuz.
Çocuklarla çok iyi vakit geçiriyor, onları eğlendiriyor. Müşterilerimiz Robomondi'ye soru sorduğu zaman onlara çok doğru ve doyurucu cevap vermesi bizim çok daha hoşumuza gidiyor. Aynı zamanda Robomondi müşterilerimize çay ve kahve ikramında bulunabiliyor. Bu müşterilerimize ayrı bir heyecan veriyor. Bu da bizi memnun ediyor.
İnsanların ilgisini çok çekiyor. Müşterilerin bu konuda bize ayrıyetten bir teşekkürü oluyor. Robot sadece mağaza içerisinde değil, dışarıda da müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Onların en özel anlarına eşlik eden, düğünlerine giden ve okullarda Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerin gününü kutlayıp onlarla eğlenceli vakit geçirmekte olup ve birçok etkinliğe katılmıştır. Mağazamızdan alışveriş yapan müşterimizi ürünü yerleştirdikten sonra Robomondi ile beraber evini ziyaret ettik. Orada Robomondi ile beraber hoş bir sohbetleri oldu. Güzel bir zaman geçirdik. Robomondi ile beraber çok güzel bir anımız oldu. Mağazamızı Robomondi'yi görmek için özellikle ziyaret eden müşterilerimiz oluyor. Biz robotu görmeye geldik. Hani robotunuz yok mu diye tepkiler görmekteyiz. Ve bu konuda diğer şubede de aynı olayı yaşamaktayız. Robomondi mağazanın aranan yüzleri arasından biri diyebilirim.
Robotu kullanmak isteyenler mağazalarında veya iş yerlerinde modern ve yenilikçi bir atmosfer oluşturmak istiyorlarsa Robomondi'yi onlara tavsiye ediyorum. O noktada hakikaten mağazanın teknoloji ve yenilikçi yüzünü ortaya çıkarıyor. Robomondi bizim için bir personel değil, mağazamızın teknolojik yeni bir yüzü olarak şu anda bize yardımcı oluyor. Ziyaretçi trafiğimizde çok iyi olumlu artışların olmasından dolayı bize hızlı servis ağıyla çok hızlı şekilde cevap verdiklerinden dolayı Akın Robotics'e bu noktada teşekkür ediyoruz.
İşyerlerinde teknolojiye ayak uyduran, geleceği takip eden işyerlerine kesinlikle tavsiye ederim.
Robomondi'cim çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.